Bursa'nın Orhaneli ilçesinden görüntüler getireceğiz ekranlarınıza. İkisi yavru, 3 ayı, yani bir ayı ailesi. Gece yarısı bir çiftliğe bal yemek amacıyla geldi. Balı yediler ama sadece onunla kalmadılar. Geride bal da kalmadı, arıları da yemişler. Aynı zamanda çiftliği de darmadağın etmişler.
Ne bal ne arı. Kesinlikle bir şey kalmadı.
Ayı ailesi bal çiftliğini bastı, bir tane bile bal dolu kovan kalmadı.
Ayının tırnak izleri.
Sami Doğan, Bursa'nın Orhaneli ilçesinde arıcılık yapıyordu. Sabah arı çiftliğine geldiğinde gördüğü manzara karşısında büyük şaşkınlık yaşadı.
Masada onar çerçeve olur. İşletmemizde en ufak bir kovan dahi arımız kalmamış. 3 tane ayı gelip benim bütün buradaki emeklerimi talan ettiler.
İşletmeyi darmadağın eden ayılar balı yemekle yetinmedi, aynı zamanda arıları da yedi.
Elimdeki çerçevede petek, üzerinde arısı. Gece karanlık, arının bir yere kaçma şansı olmadığı için arısıyla beraber komple telef etmiş. Yani kovanlarda arı da kalmamış.
Arıcılık işletmesine gelen İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü veteriner hekimleri zarar tespitinde bulundu.
Böyle bir balı da yaptırmadım.